Merhaba, Nurşenin Mutfağı'na kanalına hoş geldiniz. Bugün harika ve lezzetli mantarlı tavuk dolması yaptım. Hadi bu dolmayı nasıl yaptığımı hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, tavuklu mantar dolmamız için 5 adet tavuk pirzola aldım. Şöyle açtırdım. Şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı yoğurt. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar yağ ekliyorum, sıvı yağ. Tavuğumuzu güzelce harmanlayalım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Mantarlarımızı hazırlayana kadar tavuğumuzu dolapta dinlendirelim arkadaşlar. Şu şekil. Evet arkadaşlar, mantarlarımı limonlu suda beklettirdim. Güzelce yıkadım. Şimdi mantarlarımızı doğrayalım. Şöyle bir adet de kuru soğan kullanacağım arkadaşlar. Şöyle yarım adet kapya biberi kullanacağım. Biraz da yeşil biber. Evet arkadaşlar, mantarlarımızla, soğanımızla biberlerimizi doğradık. Şimdi mantarlarımızı pişirmeye geçelim. Evet, mantarlarımızı tavamıza ekledik. Ocağımızın altını yaktık arkadaşlar. Şimdi mantarlarımızı pişirmeye bırakalım. Kapağını kapatmayacağım. Harıl ateşle iyice sulandırmadan mantarları pişireceğim arkadaşlar. Şu şekil. Çok sulanmasını istemiyorum.
Evet arkadaşlar, mantarlarımız iyice suyunu çekti. Şöyle yarım çay bardakta az bir şey sıvı yağ ekliyorum. Evet arkadaşlar, mantarlarımız bu kadar yeterli. Soğanlı biberlerimi ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı toz biber ekledim arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar da pul biber. Şöyle bir tatlı kaşığı da salça ekliyorum arkadaşlar. Benim salçam domatesle biber karışık. Evet arkadaşlar, mantarlarımız bu kadar yeterli. Şimdi artık tavuk dolmamızı dolduralım. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu dolaptan aldık. Şöyle açalım. Şu şekilde arkadaşlar tavuğumuzu tabağımıza aldık. Şöyle içine mantar sotemizi de dolduralım arkadaşlar. Şu şekil kapatalım. Şöyle kürdan kullanacağım arkadaşlar. Bu şekil arkadaşlar. Harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Ama bugünkü mantarlarım çok karardı. Niye öyle karardı da bir şey anlamadım. Her zaman aldığım mantarlar. Şu şekil arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar. Her yerine kürdan takalım ki içindekiler çıkmasın.
Evet arkadaşlar, böyle bir tane mantar bırakmıştım. Onu da şuraya koyalım. Tavuğumuzun sosunu da biraz sürelim. Evet arkadaşlar, tavuk dolmamızı hazırladık. Borcamımızı yerleştirdik. Şimdi tavuğumuz için önce sos hazırlayalım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar domates ve biber salçası karışık ekledim arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Tavuğumuz yağlıdır çünkü. Çok da yağlı olmasın. 2 çay bardağı soğuk su ekleyeceğim. Sosumuzu güzelce karıştıralım. Ve şimdilik sosumuzu kenara alalım. 5 adet küçük boy patates kullanacağım. 2 adet de domatesimiz var. Biraz da yeşil biberimiz var. Şimdi patateslerimizi küp küp doğrayalım. Şu şekil. Patateslerimizi sosumuzun içine ekleyelim arkadaşlar. Önce sosumuzla buluşturalım. Şu şekil. Patateslerimizi tepsimize yerleştirelim. Şöyle 2 adet de domatesimiz var, onu kullanacağım. Domateslerin kenarı çürükmüş. Domateslerimizi de dizelim arkadaşlar. Domateslerimizi de dizdik. Artık yemeğimizi sosuyla buluşturabiliriz. Şu şekil. Evet arkadaşlar, yemeğimiz artık hazır. Bir tane yağlı kağıdımızı ıslattık. Yemeğimizin üzerini kapatalım. Şu şekil.
Fırınımı 180 derece 60 dakikaya kurdum arkadaşlar. Daha önce ısıtılmış fırına süreceğim. Evet arkadaşlar, yemeğimizi fırında aldık. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Şimdi sunuma geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yanına bir de pilav yaptık. Şimdi yemeğimizi sunuma alalım. Şuraya yanlarına patates de alalım arkadaşlar. Şöyle içini de açıp göstermek istiyorum size. Arkadaşlar çok lezzetli olmuş gördüğünüz gibi. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like'la yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.